Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch Kombi'de 259 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Anakart sorunu anlamına gelir. Belirtilen hata kodu kombinizin ekranında belirdiğinde, görüntülendiğinde yani kombiyi birkaç kez resetlemelisiniz. Reset butonu yardımıyla. Arızada düzelme olmazsa elektrik bağlantılarında veya kombi kartında sorun olabilir. Bunun için servis yardımı almanız gerekir. Siz kullanıcı olarak resetleme işlemi dışında herhangi bir işlem, müdahalede kombiye kesinlikle bulunmayınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.